Evet arkadaşlar, bu videomuzda metal grubumuzu inceleyeceğiz. Gerek iskelet metalleri damla metal olarak, gerekse nikel krom ve kobalt krom nikelsiz dediğimiz metaller olarak bütün metal grubumuz kesinlikle sadece ve sadece dental alloy elementlerine aittir. Bizim gibi dünyada bu işi yapan sadece 2-3 tane firma var. Birçok firma sıradan bir dökümcü firmaya dental alloyları ürettiriyor ve daha sonra bunları dental piyasasına veriyor. Bizim indüksiyon ocağımız sizlerdeki indüksiyon ocağının bizlerde biraz daha büyük olanları var. Bu indüksiyon ocağımıza bizim başka hiçbir element girmiyor. Dolayısıyla eğer bir dökümcü bakır alaşımlı, alüminyum alaşımlı farklı metaller üretiyorsa eğer, dolayısıyla bizim elementlerimize de karışma ihtimali yüksektir. Bizim alaşımlarımızda krom kobalt veya krom nikel olsun, ana elementler krom, kobalt, nikel, molibden, wolfram. Bunun haricinde bu alaşımlara farklı özellikler veren minik yüzdeli küçük elementler var. Yani 0,2, 0,3, 0,5 oranlarında 3-4 farklı element var. Bu elementler bizim metallerimize porselen tutuşundan sertliğe, elastikiyetinden ergime derecelerine kadar farklı özellikler kazandıran elementler. Dolayısıyla farklı bir elementin bizim alaşımımızın içerisine minik düzeyde de olsa girmesi bizim alaşımlarımızı kesinlikle menfi etkiliyor. Dolayısıyla DENTindex metaller tamamen sadece ve sadece dental alloy üretilen ocaklardan çıkıyor. Ve uzun süren bir üniversite araştırması ve uzun süren bir birikimimiz var bu konuda. Dolayısıyla gerek iskelet metalimiz gerekse diğer nikelli nikelsiz döküm metallerimizi mutlaka deneyin. En mükemmel sertlikte, en mükemmel elastikiyette, en mükemmel porselen tutuşunda olduğunu göreceksiniz. Kolaylıklar diliyorum.